Ramazan ayı gelenekleri için ilk durağımız Kudüs. Filistin Müslümanlarının iftar sofralarından eksik etmediği lezzetlerin hikayesini ekrana taşıyacağız. Kudüs'te Ramazan'ın olmazsa olmazı musakhan, firik çorbası ve kadayıf tatlısı nasıl hazırlanıyor? İrem Seles'in haberinde.
Filistin Müslümanlarının dört gözle beklediği Ramazan ayı birçok geleneksel tadı da beraberinde getiriyor. Kadim tariflere göre pişirilen Ramazan'a özgü tatlar iftar sofralarını süslüyor. Filistin'de yemek ve sağlıklı yaşam programı yapan Elham Bağdadi, geleneksel bir Kudüs sofrasının olmazsa olmazlarını sıralıyor. Bunların başında ana yemek olan musakhan geliyor. Musakhanın iki farklı çeşidi var. İlki Filistinlilerin şırak ekmeği dedikleri lavaşa sarılarak yapılan daha hafif bir çeşidi. Diğeri ise geleneksel Filistin tabun ekmeğinin ortasında servis edilen çeşidi.
والمزبوط المسخن أكلة كتير كتير طيبة.
Musakan geleneksel bir Filistin yemeği.
أنا عملته بنوعين اليوم.
Çok lezzetlidir ve hemen her evde bulunan malzemelerle yapılır.
النوع الأول اللي هو مع الخبز الشراك اللف، وبنفرم البصل شرحات ومع دجاج مسحب.
İki farklı çeşidinde pişireceğim. Günümüzde daha sık yapılan ve şırak ekmeğine sarılan ilk çeşitte soğan ve tavuk var.
والنوع الثاني اللي هو خبز الطابون، بكون البصل مفروم ناعم بنحط على وشه وبنحط دجاج فوقه، بكون دجاج قطع.
Kuzeydeki köylerin musakanı çok meşhurdur. Telkerim ve Cenin gibi köylerin ise zeytinyağı çok iyidir. Zaten bu yemeğin ana maddesi zeytinyağı.
والأكلة هاي الفلسطينية ليش هي يعني فلسطين مشهورة فيها كثير، خاصة القرى، خاصة يعني قرى الشمال اللي هم طول كرم، جنين،
Ama ben çok kullanmayacağım. Çünkü iftarda ağır yemekler yemeyi sevmiyoruz.
Soğan, zeytinyağı ve tavuğun üzerine karabiber, kakule ve sumak ekleniyor.
كثير يعني مبدعين فيه، لسبب إنه فلسطين بتشتهر بزيت الزيتون، ويعني زيت الزيتون متوفر عندنا،
En önemli unsur sumağı tuzdan önce eklemek. Tuzu yemek pişerken ekliyoruz. Bazı köylüler bu ekmeği evlerde yapıyor ama dışarıda da satılıyor. Musakanın en önemli özelliği de elle yenmesidir.
وكمان الجودة تبعته عالية، فهاي الأكلة خاصة بزيت الزيتون.
Sonuçta bu geleneksel bir yemek.
Tatlı olaraksa Filistin'in ünlü kadayıfı var. Ancak bu kadayıf Türkiye'de yapılana pek benzemiyor. Özellikle Kudüs'te Ramazan tatlısı olarak bilinen ve çörek otuyla pişirilen kadayıf, tatlı hamurun içine peynir ya da ceviz konularak yapılıyor ve üzerine toz şeker serpilerek yeniliyor.
Filistin ekranlarının tanınan yüzü İlham Bağdadi'nin bizim için hazırladığı geleneksel Filistin yemekleri artık tamamlandı ve Doğu Kudüs'teki bir iftar sofrasında yerini aldı. Filistin'den herkese iyi Ramazanlar diliyoruz.